Gülçin Ergül'ün sevgilisinin hayatını kaybettiğini biliyor mu? Hepsi grubunun üyelerinden şarkıcı Gülçin Ergül, Balıkesir'de trafik kazası geçirdi. Kazada Ergül yaralanırken, sevgilisi Erdal Şeyda Lafçı hayatını kaybetti. TV8'de ekrana gelen, Müge ve Gülşen'le ikinci sayfa programının haberine göre kazada yaralanan Gülçin Ergül, sağlık ekibinin ilk müdahalesinin ardından Balıkesir Atatürk Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak tedaviye alındı. Programda verilen bilgiye göre bilinci açık olan şarkıcıya ilaçlar eşliğinde sevgilisi Erdal Şeyda Lafçı'nın vefat haberi doktorlar tarafından söylendi. Lafçı ve Ergül 6 yıllık arkadaştı. Arkadaşlıkları kısa bir süre önce arkadaşlığa dönüştü. Gülçin Ergül sosyal medya hesabından geçtiğimiz haftalarda aşkını ilan etti. İstanbul'da her şeyi bırakıp sevgilisinin İzmir Urla'daki evine yerleşti. Sevilen isim, müzik çalışmaları için İstanbul'a gidip geliyordu. Videomu beğendiyseniz sizden ricam kanalıma abone olmayı, diğer videolarımdan anında haberdar olmak için zil sesini açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.